Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün dünyanın en kötü günlerinden birini geçiren insanları izleyeceğiz. Ama ben şöyle düşünüyorum. Siz her gün okula gittiğiniz için her gün kötü bir gün geçiriyorsunuz gibi geliyor bana yani. Çok güzel bir fikir değil mi aslında? Her neyse, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı ve tüm bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videomuzla başladık ama şu video beni yemin ederim benden aldı. Yani bak, kovayla bir örümceği tutmaya çalışıyorlar ama o kocaman örümceğin o evde ne işi var abi ya? Kocaman lan. Ya şuna bakar mısın ya? Şuna bak, kocaman örümcek yatağının kenarındaki duvardan geziyor. Ben bu evde imkanı yok, bir daha yatamam. Ki şunu da söylemek istiyorum. Evin içinde örümceğin olması çok normal. Çünkü ev çok dağınık ve pis gözüküyor. Aa, tut şunu artık, tut. Tut tut tut. Tuttu vallahi, sonunda tuttu herhalde. Evet, burada bir kadın çocuğuna diyor ki benim bir tane kremim vardı diyor. Onu ne yaptın diyor. Nerede o krem diyor ama çocuğun kafasından zaten anlamışsınızdır kremin nerede olduğunu. Bak sonra orada diyor. Kadın gidiyor oraya bakıyor, bak krem nerede? Bak. Lan oğlum o krem cama sürülür mü lan? Ne yaptın lan sen? Çocuk bir de o kadar rahat ki bak şöyle takılıyor. Ben bak oraya sürdüm, git dağıl hadi. Hadi kullanabiliyorsan kullan diyor. Bak kafasına da yapış, kafasına da sürmüş. Cama da sürmüş. Yani bu kadının ne kadar kötü bir gün geçirdiğini ben az çok tahmin edebiliyorum. Bu kadın bir bisküvi yediğini düşünüyor ama üstündekilerin de onun bir böyle şeyi olduğunu, üzüm falan olduğunu düşünüyor ama değil. Üstündekiler onlar karıncaymış abi ve bu kadın bunun hepsini yemiş ya. Abi çok kötü bir şey. Yani gerçekten üstündekiler hani şu şeyler oluyor ya, üzüm falan koyuyorlar küçük küçük. Onlardan gibi gözüküyor ama değil, karınca hepsi. Evet, burada ne oluyor? Ablamız, Allah abla o seni tartacak mı diyeceğim de abla yapmasa mıydın acaba diyeceğim. Hayır, Allah seni kahretmesin. Bir şey diyeceğim. Çok kötü düştü bu arada. Şuna bakar mısın? Abla yemin ediyorum hayatının taklasını attı ya giderken. Yani buna binmen çok mantıklı değil senin aslında ya. Hani bin tamam eğlen de yani böyle sonuçlar olabileceğini de düşünerek bin bence. Evet, böyle yılların ee, şeyi neydi, gevreğiyle e, laktozsuz süt birleşince ne olur onu görüyorsunuz şu an. Gerçekten iğrenç bir görüntü bu arada. Bu ne abi ya? Bunu Bunu gerçekten yiyecek misin? Yani gerçekten şu an sana soruyorum. Bunu yiyecek olan abimiz, videoyu çeken abimiz. Bunu gerçekten yemeyi düşünüyor musun?
Seni hiç alakadar etmez.
Burada ne oluyor? Bak kötü bir şey çıkmasın da. Ananı! Aa, hayır! Hayır! Dur dur dur. Dur dur. Bak bak benim fobilerim var. Bak yeni bir fobi daha oluştu. Ben bu videoyu çektikten sonra gidip sıçmayı düşünüyordum. Yani şu an şu tuvalet kağıdının üstünden örümcek geçtiğini gördüm ya. Ben bugün hatta bir hafta sıçmam ben ya. En iyisi o. Abi şuna bakar mısın? Bak. Bir çevir. Allah! Böyle bir şey yaşamak istemiyorum ben.
Tabii efendim.
Evet, bu kadın bir kan bağışı mı yapmış, bir şeyler yapmış. Sonra o bağışları yaptıktan sonra kolu bu hale gelmiş abi. Yani büyük ihtimalle delik deşik etmişler kızın kolunu.
Mosmor olmuş ya, şuna bak. Bir de bir şey diyeceğim. Kadınların böyle e, vücutları daha hassas aslında ya. Mesela böyle şakalaşırken bile hafif böyle omuzlarına dokunsan hemen ah çıt kırıldım oluyorlar hemen. Ah çok kötü vurdum falan. Yavaş vurduğumu biliyorum ama onun o acı hissini yani ben bilerek yaptığını düşünüyorum ama bir bakıyorum burası mosmor olmuş falan. <laughs> Yani bilmiyorum, kadınlar çok çıt kırıldım ya. <laughs> Ya niye öyleler bilmiyorum. Hemen her yerleri morarıyor yani. Hemen her şeyi açıklar ya. Burada ne oluyor? Anam, anam lavaboyu kırmış. Çatlat bir şey diyeceğim abi. Bunu bak o çiçekle kapatamazsın. Noodle yardımıyla bunu aslında yapabilirsin. O videoları görüyor musunuz? Noodle'la böyle buraları tamir eden insanlar var. Onu tamir edebilirsin ama şu anda noodle'ı nereden bulacaksın? Düşünsenize bir misafirliktesiniz ve lavaboyu siz kırıyorsunuz abi. İstemeden kırıyorsunuz. Ne yapardınız o anda? Herkes yoruma bir yazsın. O anda ne yapacaktınız? Yorumlara bekliyorum. Şu olay daha kötü. Bu kadın bu adamın arabasına zarar veriyor ve üstüne de bir not yazıyor işte. Özür dilerim diyor. Arabana zarar verdim. Ee, bunun karşılığında sana iki tane de çikolata bıraktım diyor. Verdiği zarara bak. Bak şimdi. Verdiği zarara bak. Arabaya verdiğin zarara bakar mısın abla? Bunu iki tane çikolata karşılar mı ya? Benim arabama böyle ben yokken biri gelip vuracak. Özür niyetinde de üstüne iki tane çikolata vuracak. Mah sana. Bir de not yazmış ya. Nota mı üzüleyim? Koyduğu çikolatalara mı üzüleyim? Ne, ne, ne yapayım ben bilmiyorum ki. Evet, burada bir abimiz mozzarella sipariş ediyor. Biliyorsunuz mozzarella'nın içi peynir dolu olması gerekiyor. Ama bu adam mozzarella'nın içini açtığı zaman içi bomboş abi. Peynir meynir hiçbir şey yok ya. İçine insan azıcık da olsa şöyle bir şey koyar ya. Ne pinti adamlarmışsınız. İçine bomboş göndermişler. Bu böyle yenir mi? Bunun peyniri meşhur zaten. Mozzarella'nın peynirli olması gerekiyor. Zaten peynir o, anladın mı? Peynirli o. Bak bak ben çok sinirlendim şu an ya. Yani bu bomboş gönderilir mi? Ayıp denen bir şey var. Evet, pipetle içeceğini e, açmaya çalışan bir kardeşimiz ama beceremiyor. Niye? Çünkü pipette normalde bir kısım bir sivri olur biliyorsunuz. Onu vurduğunuz zaman orayı açabilirsiniz ama şu an elindeki pipet maalesef bunu e, o şanssız olduğu kısmı şey zaten sivri kısmı yok. Anlatamadım ama sivri kısmı yok pipetin. Ve kız pipeti e, içeceğini açamıyor ve içemiyor hiçbir şey.
Allah!
Ya bir şey diyeceğim, düşündüğüm şey olmasın ya. Dur bak, güzel arabaya benziyor, lüks arabaya benziyor. Düşündüğüm şey olmasın lütfen. Lütfen. Ah, benim kalbim dayanmıyor bu videolara. Abi bu ne ya? Şu an arabanızı düşünseniz de bir tamirciye götürüyorsunuz ve araba... Of. Benim gerçekten moralim bozulmaya başladı. Saçlarım da kötü, zaten moralim bozuk. Vallahi çok moralim bozuluyor arkadaşlar. Evet bak, arabada neden yemek yememeniz gerektiğini, içecek içmemeniz gerektiğini yüz binlerce defa söylememe rağmen yaptıklarına bak. Yemeği ya evde burada ya e, e. Yemeği dediğimiz gibi yemeyin abi arabada ya. Yemeyin bak, sonra böyle sonuçlarla karşılıyorsunuz. Soslar dökülmüş, içecek dökülmüş, patatesler dökülmüş. Yani hiç mi acımıyorsunuz lan arabanıza ha? Hiç mi acımıyorsunuz? Allah beni sinirlendiriyorsunuz he. Yemeyin lan şu arabada hiçbir şey. İçmeyin kardeşim ya. Bir beş dakika bekleyemiyorsunuz mu?
Oğlum sakin ol lan.
Evet, bu kız burnuna bir şey yapıştırmış ya da yapışmış, bilmiyorum. Büyük ihtimalle yapıştırmış diye düşünüyorum. Çünkü o oraya normal olarak giremez. Yani bundan kurtulmanın en iyi yolu bir anda çekmen abla ya. Bir anda çek. Hadi. Hadi bir, bir anda çekersen olacak. Bir anda çek. Bir anda çek. Çek bir anda. Allah, burnu yerinden oynuyor. Bir şey diyeceğim. Acaba çekse burnu da gelir mi onunla beraber? Şu an psikopata bağladım ben. Neden bilmiyorum ama. Abla çeker misin artık? Bak sinirleniyorum. Çek artık. Çek artık, çıkacak. Yoksa sabaha kadar böyle devam eder bu. Bir cesaretle bir anda çekmen lazım. Çekmedi. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ne bok yersen ye. Allah, bir şey geliyor oradan. Allah, su deposu değil mi o? Hayır abi. Su tankı. Hayır, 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 hayır. O kimin şan... Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Düşünsenize yeni bir araba almışsınız ve arabayı park ettiğiniz yere böyle bir su deposu geliyor. Su deposu dediğime bakmayın. Su şeyi. Ee, geliyor ve sizin arabanıza çarpıyor. Yani bu olağan dışı bir şey. Acaba bu adam hangi kulun hakkını yedi de başına böyle bir şey geldi diye düşünmüyor değilim. Bak bak olaya bak. Şuradaki olaya bak. Düğün günü neler oluyor? Düğün günü damat karısını aldatıyor lan. Bak kadın da kaçıyor, sonra herkes onu çekiyor. Bak bak. Bak gelin burada sinirleniyor, kadın da kaçıyor. Bak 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 gidiyor. Bak çekin lan, kadını çekin. Bak bak şuna bak, üstü falan da giyinik değil. Allah'ım. Düğün günü yapılacak iş mi bu ya? Hani düğün günü olarak da özel olarak söylemedim. Hiçbir gün yapılmaması gerekiyor ama özellikle düğün günü bari yapmayın, anladın mı ya? Bu ne abi? Kadının en güzel günü, adamın en güzel günü, adam doğu, yani kendimi açıklayamıyorum arkadaş. Şu an sinirlendim. Gerçekten sinirlendim. Eğer yeni aldığınız köpeği beş dakika sadece yalnız bırakırsanız ne olur adlı çalışmamız burada. Gördüğünüz gibi beş dakika eğer yalnız bırakırsanız her yere köpek işiyor abi. Bunu yaşayan var mı aranızda? Böyle köpeği olan falan var mı? beş dakika ilk aldığınız zaman yalnız bıraktığınızda her yere işediği oldu mu? Mesela bizim kedi var Aslan. İlk aldığımızda biraz yalnız bıraktık. Kapıları falan kapattık. Ortalık yere sıçmış hayvan ya. Bu ablamız da diyor ki e, hep böyle özel bir gün olacağı zaman diyor, bir gün önceden diyor şöyle sivilceler çıkıyor suratımda diyor ve geçmiyor diyor. Ve bunlar gitgide büyüyor diyor. Gitgide büyüyor diyor. Bak kadının kafasındaki sivilce kocaman olmaya başladı. Şuna bak. Kocaman sivilce oldu. İyice şişti. Ve genellikle bunlar hep özel bir yere gideceğimiz zaman oluyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Yani hep öyle oluyor. Hiç şaşmaz. Bence bunun sebebi gideceğimiz özel yere stres yaptığımızdan dolayı olabilir mi? Yani oraya gideceğiz, özel bir gün olduğunu biliyoruz. Şık olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Güzel görünmemiz gerektiğini düşünüyoruz ve bunu stres, kaygı yaptığımız için bir yerlerimizden patlak vermeye başlıyor. Stres yapmamamız lazım aslında ya. Bunu diyen de her gün stres yapıyor. Ne bileyim ben. Ne zaman evleneceğim ben diye düşünüp duruyorum ya. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.